Eylül ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde 249 ile havuçta görüldü. Havuçtaki fiyat farkını yüzde 220 ile limon, yüzde 213 ile kuru kayısı, yüzde 212 ile kuru soğan ve yüzde 206 ile patates takip etti. Havuç 3,5 kat, limon 3,2 kat, kuru kayısı, kuru soğan ve patates 3,1 kat fazlaya satıldı. Üreticide 7,5 lira olan havuç 26 liraya, 11,5 lira olan limon 37 liraya, 130 lira olan kuru kayısı 407 liraya, 5,5 lira olan kuru soğan 17,5 liraya, 4,5 lira olan patates 14 liraya markette satıldı. Eylül ayında fiyatı en fazla artan ürün markette kuru incir, üreticide kabak olurken fiyatı en fazla düşen ürün ise markette limon, üreticide yeşil soğan oldu. Eylül ayında markette 36 ürünün 23'ünde fiyat artışı, 13'ünde ise fiyat düşüşü görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün %33 ile kuru incir oldu. Kuru incirdeki fiyat artışını %20,5 ile yeşil fasulye, %14 ile sivri biber ve yumurta takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise %30 ile limon oldu. Limondaki fiyat düşüşünü %23 ile havuç, %22 ile salatalık, %16 ile maydanoz izledi. Eylül ayında üreticide 28 ürünün 12'sinde fiyat artışı olurken 13'ünde fiyat düşüşü görüldü. 3 üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en çok fiyat düşüşü %24 ile yeşil soğanda görüldü. Yeşil soğandaki fiyat düşüşünü %23 ile maydanoz, %18 ile marul ve kuru fasulye izledi. Üreticide en çok fiyat artışı %49 ile kabakta görüldü. Kabaktaki fiyat artışını %32 ile yeşil fasulye, %20 ile salatalık ve sivri biber izledi. Yeşil soğan, maydanoz, marul ve kuru fasulye arzındaki artışlar bu ürünlerin fiyatlarına düşüş olarak yansıdı. Kışlık patateste hasat başladı. Türkiye İstatistik Kurumu Bitkisel Üretim birinci tahmin verilerine göre patates üretiminin bir önceki yıla göre %14 oranında artarak 6,5 milyon tona çıkacağı tahmin ediliyor. Odalarımızdan edindiğimiz bilgiye göre ise bu artışın daha da fazla olacağını tahmin ediyoruz. Geçtiğimiz yıl patateste yeterlilik derecesi %103,6 olarak gerçekleşti. Bunun yanı sıra bu yıl geçen yıla göre yaklaşık 1,5 milyon ton fazla patates üretimi olacağı tahmin ediliyor.
Geçen yıl Eylül ayında patateste üretici fiyatı ortalama 9,5 lira iken bu yıl yaklaşık %50 oranında düşüşle 4,5 lira seviyesine geriledi. Üreticilerimiz patatesi 4,5 liraya satarken tüketici marketten 3 katı fiyatına satın alıyor. Kışlık patateste depo ve işçilik giderleri maliyetleri daha da artırıyor. Artan maliyetler nedeniyle üreticilerimiz borçlarını ödeyememe korkusu yaşamaya başladı. Ülkemiz kuru soğan üretiminde de bir önceki yıla göre yaklaşık 200 bin ton artış olacağı tahmin ediliyor. Kuru soğan ve patates üreticilerimiz arzda yaşanan bu artış sonucu fiyatların daha fazla düşmesi endişesini taşıyor. Kısıtlı açılan kuru soğan ihracatının tamamen açılması, yeni pazarlar bulunması ve önceki yıllarda olduğu gibi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devreye girerek patates ve kuru soğana müdahale etmesi gerekiyor. Devlet eliyle yapılacak patates ve kuru soğan alımlarında üreticilere verilecek her türlü hizmette ziraat odalarına da görev verilmelidir.